Bodrum sokaklarında geziyoruz. Bitez plajından Gümbet'e, oradan da Club Dedeman Otel'e yolculuğumuz devam ediyor. Bizi geçti. Yolculuğumuz böyle arkadaşlar. Burası Gümbet. İşte Bitez Homes diye bir villanın önünden geçtik.
300 metre sonra sola dönün.
Tabi bizler devre mülk sahibi olaraktan parsel sistemi üzerinden biraz ekonomik tatil yapıyoruz. Ama böyle bir tatil cep yakar, ben size söyleyeyim.
Sola dönün.
Bakın görüyorsunuz, Bodrum sokakları bu şekil. Yollara dikkat ediyorsanız yollar
600 metre sonra sağa dönün.
inişli çıkışlı. Yani bir iniyorsun bir çıkıyorsun, bir iniyorsun çıkıyorsun. Club Dedeman ise tam tepede. Yani akşamları serin oluyor, sabahları da muntazam bir esintiyle kahvaltı yapabiliyorsunuz. Tavsiye ediyor muyum? Siz karar verin artık. Etmesem ne olacak? Gelmeyecek misiniz buralara? Burası Ramada. Ramada'yı geçince Club Dedeman'a geliyoruz.
Sağa dönün.
Evet, şimdi orayı da göreceksiniz. Şu gençlerin motosikletten çıktığı yerden döndüğümüzde Ramada Resort Bodrum, buradan yukarıya çıkıyoruz.
200 metre sonra dümdüz ilerleyin.
Evet. Oldukça yüksek bir rampa. Burası Ramada Club. Hemen sağ tarafımızda. Flamalarını falan görüyorsunuz. Biz buradan az sonra
Dümdüz ilerleyin. Ardından sola dönün.
Club Dedeman'a giriş yapacağız. Tam tepe arkadaşlar. Evet, şimdi güvenlik bize kapıyı açacak. Biz içeriye girmiş olacağız.
Sola dönün. Ardından hedefiniz sağda kalacak.
Evet, gördüğünüz gibi kapıyı açtık. Şu an karşımızda Club Dedeman.
Ve otoparkımız.
Hedefiniz sağdadır.
Evet, sağda dedi kızımız da. Tam geldik Club Dedeman'a. Gördüğünüz gibi park ettik. Görüşmek üzere dostlar.